Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Benim ismim Yüksel. Google Asistan üzerinde geliştirmeler yaparak ve bildiklerimi topluluklarla paylaşarak ekosisteme destek olmaya çalışan bir Google Developer Expert, yani Google geliştirici uzmanıyım. Expert Talks isimli bu video serisinde diğer Google geliştirici uzmanlarının hikayelerini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Serinin artık yedinci bölümündeyiz ama yine de ilk kez izleyenler için hatırlatmakta fayda var. Google Developer Expert'ler Google çalışanı değiller ancak topluluk katkıları ve uzman oldukları alandaki bilgileri Google tarafından tescillenmiş olan gönüllü bazı geliştiriciler. Bugünkü konuğumuz Machine Learning alanında Google Developer Expert olan Yusuf Sarıgöz. Yusuf'un aynı zamanda bu yıl Google I O'da da bir konuşması var. O yüzden topluluğa çok ciddi katkıları olan bir Google Developer Expert olduğunu ve kelimenin tam anlamıyla dünyaca ünlü olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. İsterseniz lafı çok uzatmadan hemen Yusuf'u arayalım ve onun hikayesini dinleyelim. Yusuf hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş buldum Yüksel. Teşekkürler. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün senin hikayeni izleyicilere aktarmak için heyecanlıyım. Çünkü ben de bir kısmını biliyorum, tamamını bilmiyorum. Dolayısıyla hem senin hikayeni tamamen umarım öğrenmiş olacağız, hem de izleyicilere aktarmış olacağız. Güzel bir sohbet olacağını umuyorum. Bize birazcık kendinden bahseder misin? Neler yaparsın? Nasıl bir kariyerin var şu anda?
Ee, tabii e, şöyle bahsedeyim ben. Ee, yapay zeka alanında çalışıyorum. Ee, araştırma mühendisiyim yapay zeka alanında. Ee, iki bin on dokuzdan beri de Machine Learning alanında Google Developer Expert olarak e, tanınıyorum. Ee, onun biraz öncesinden e, beri de e, bu topluluklara elimden geldiğince e, katkı sağlamaya çalışıyorum. Bugün de biraz aslında onlar üzerinde konuşacağız.
Süper. Peki aslında bahsettin, M L konusunda çalışmalar yapıyorsun ve Machine Learning alanında G D E'sin. Ama bu alana neden ilgin var? Nasıl Machine Learning'le tanıştın ve burada G D E olmaya giden süreçte seni neler etkiledi?
Hmm, Benim e, yazılım alanındaki çalışmam aslında lisedeyken e, başlamıştı. Sonrasında e, lisanstayken bazı startupların bünyesinde çalışmaya başladım ve bu çalıştığım e, startupların birisinde e, görüntü işleme de çalışıyordu. Ben o dönemde e, backend tarafındaydım aslında. E, bir e, e-ticaret sistemi e, kodluyorduk o dönemde. Ama başka bir takımda e, image processing çalışıyordu ve bu benim e, o dönemde çok fazla e, ilgimi çekmeye başlamıştı ve bunun üzerine e, image processing ile çalışmaya başladım.
Eee, image processing'de çalışırken yavaş yavaş makine öğrenmesine eee, giriş yapmaya başladım. O zaman henüz böyle bir eee, yaygın araçlar da yoktu TensorFlow gibi eee, ve eee, büyük oranda kendim eee, kodlamam gerekiyordu birçok algoritmayı. Bu eee, doğrudan matematikle çalışmak eee, yazılım tarafında bana o dönemde çok keyif verdi ve bunun, ben bunun üzerine gidip eee, sonrasında eee, makine öğrenmesi üzerine tamamen yoğunlaşmaya başladım. Bütün o eee, backend olsun, frontend olsun benim daha önceki full stack tarafım eee, geride kalmaya başladı. Eee, ve topluluklara katılmaya başladığımda da yine bu makine öğrenmesi tarafında eee, çalışmaya başladım. Çünkü eee, ben eee, daha eskiden beri çalışıyordum ve TensorFlow ilk open source olma, olduğunda iki bin on beş yılında eee, sanırım Türkiye'de ilk kullanan <laughs> birkaç kişiden birisiydim. Orası bayağı bir eee, zorlu oldu ama eee, çok erken aşamada eee, adapte oldum ve onu da paylaşmak istedim topluluklarla.
Harika. Early adapter olman da gerçekten takdire şayan güzel bir hikaye oldu. Peki topluluklarla paylaşmaya başladın ama toplulukla nasıl tanıştığına çok değinmedin. Yani aslında topluluk maceranın nasıl başladığını öğrenemedik.
Hı. Evet. Eee, iki bin on sekiz eee, DevFest'teydi. O dönemde yine eee, Google G D G Ankara'dan eee, o etkinliklere katılan eee, Onur eee, Tuna eee, isimli arkadaşım aslında eee, beni ilk G D G topluluklarıyla tanıştırdı. Eee, o ilk olarak eee, kom-, Android'de eee, Deep Learning ile Computer Vision üzerine bir böyle demo e, şeklinde konuşma e, yapmıştım. Ve e, topluluklarla ilk tanışmam bu şekilde oldu. Tabii ben konuşmayı yaptım ama ondan sonrasında ne yapacağım, ne edeceğim konusunda hiçbir bilgim yoktu. Böyle G D E'lik konusunda da herhangi bir e, bilgim e, yoktu. Aradan birkaç ay geçtikten sonra, yani iki bin on dokuzun e, başlarında e, Google geliştirici ilişkilerinde çalışan e, o dönemde e, İlker bana e, ulaştı ve hani e, G D G Bursa'nın o dönemde bir e, etkinliği olduğunu ve buna e, destek verip veremeyeceğimi e, sordu. E, Ankara dışındaki ilk etkinliğim oydu. E, TensorFlow konusunda bir workshop yapmıştım. E, ancak ondan sonra çok hızlı şekilde e, gelişti ve ben bir dönem gerçekten hafta sonları artık evime e, uğrayamıyordum. Zaten e, sta-, bir startup çalıştırıyorum ve çok yoğun şekilde geçiyordu hafta, e, içleri, gece geç saatlere kadar, e, ofisteydim. Hafta sonları da, e, böyle farklı farklı şehirlere gidip, e, workshoplar yapıyordum, konuşmalar yapıyordum. E, bir süre gerçekten, e, eve uğrayamadığım bir dönem oldu bu, bu topluluk etkinliklerinden. E, onun sonucunda da, e, artık hani G D L'e başvurmamı, e, söylediler. E, başlangıçta hiç böyle, e, bir düşüncem yokken tamamen, e, doğal bir şekilde gelişip ondan sonra neden buna başvurmuyorsun gibi oldu ve sonucunda da, e, çok daha keyifli hale geldi topluluk, e, katkım. E, artık yapmak istediğim şeyleri daha rahat yapabiliyordum. E, bu şekilde gelişti.
Harika bir hikaye. Bu arada DevFest iki bin on sekiz Ankara'nın ben organizasyon ekibindeydim aynı zamanda. Dolayısıyla hem benim de ilk yaptığım konuşmalardan bir tanesiydi. Hem de e, seninle ilk orada tanışmıştık, hatırlıyorum. E, ben düzenledim diye söylemiyorum, güzel etkinlikti. <laughs> Şimdi şey, kızanlar olacaktı.
<laughs> Evet, kesinlikle keyifli bir etkinlikti.
Tek başıma tek başıma düzenlemişim gibi, sanki orada böyle bir sürü ekip arkadaşımız yokmuş gibi.
<laughs>
Ee, şaka falan ama benim ilk düzenlediğim, yani daha doğrusu organizatör olarak ilk e, katkı sağladığım DevFest'ti. Çok heyecanlıydım. E, güzel bir etkinlikti. E, sonra da pardon, ondan önce de Bursa'da bir etkinlik yapmıştık. Yani e, aslında demek ki G D olmaya giden yol Bursa ve Ankara'dan mı geçmiş? E, buradan <laughs> buradan örüntüyü mü yakaladık?
Evet, kesinlikle. Böyle bir eksen var.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Peki, şimdi tabii bahsettim hafta sonları bir ara eve gidemiyordum toplulukta faaliyetlerde bulunmaktan diye. Tabii ki başına çok ilginç, komik, garip olaylar da gelmiştir. Teknik aksaklıklar başta olmak üzere eminim birçok macera yaşamışsındır. Böyle bizimle paylaşmak istediğin en garip, en komik anın nedir? Var mı böyle aklına gelen?
Emm, şöyle bahsedeyim. O dönemde Qwiklabs, emm, topluluklar içerisinde henüz yeni yeni, eee, yaygınlaşıyordu. Eee, Qwiklabs bilmeyenler için, eee, onu da söylemiş olayım. Eee, Google'ın, eee, sunduğu, özellikle bulut teknolojilerinde, eee, hands-on deneyim kazanmanızı sağlayan, eee, içinde birçok konuda, emm, belirli uzunluklarda eğitimler bulunan ve bunları da, eee, size verilen bir test hesabında uygulayarak, eee, öğrenebildiğiniz bir, eee, platform. Emm, workshop'ların bazılarında bunu, eee, kullanıyorduk ve bu çok yaygın şekilde, eee, o dönemde topluluklarda, eee, kullanılıyordu. Tabii ben bunu özellikle üniversite öğrencileriyle yaparken e, her şey çok güzel şekilde ilerliyordu. Ben e, buradan e, lab'ı açıyordum, işte oradaki anlatılanları kendim de özetliyordum, kendi deneyimlerimden bir şeyler katıyordum. Daha sonra da e, lab'daki uygulamaları da birlikte e, yapıyorduk. E, o dönemde yine e, İzmir'de e, Amerikan e, okullarından, İzmir Amerikan e, Koleji'nde böyle bir etkinlik vardı. Bu etkinlikte de e, yine Qwiklabs üzerinden gitmemi istediler. E, her şey çok güzel başlamıştı. Ama işin belli bir yerine geldiğimde artık diğer e, etkinlikler gibi yürümediğini fark ettim. E, ben henüz anlatmadan çok hızlı şekilde e, ilerliyordu her şey. E, ben e, bir şeyleri yapmalarını söylemeden e, arkadaşlar e, onu yapıyorlardı ve bu arkadaşlar normalde e, lise öğrencileri, diğer mühendislik e, üniversitelerdeki mühendislik öğrencilerinden farklı olarak e, çok daha e, gençler, e, yazılımla tecrübeleri çok daha e, az. E, ancak e, çok hızlı şekilde ilerliyorlardı. E, sonra ben burada bir yanlışlık var dedim. E, onu iptal ettim. E, tamamen kendi e, çalışmalarımdan, e, kodlarımdan bu sefer workshoplar yapmaya başladım. Sonra bunun üzerine e, düşündüm. E, ve şeyi fark ettim. Yani İngilizce e, bilmek, İngilizceyi iyi şekilde bilmek e, gerçekten çok büyük bir e, fark yaratıyordu e, yazılım e, öğrenmede. Bu benim hikayemle de e, uyuşuyor aynı zamanda. E, bilmeyenler için ben mühendislik e, çıkışlı değilim. Aslında e, sayısal böyle diğer mühendisliklerden de mezun değilim. Yani bilgisayar mühendisliği de zaten şey yok. E, herhangi başka bir mühendislik eğitimi de almadım. Tamamen e, yabancı dil e, çıkışım ve e, üniversitede İngiliz dili eğitimi e, aldım. Lisansım bu şekilde. E, ama bu İngilizce e, eğitim almak bana e, çok büyük bir katkı sağlamıştı. Çünkü bütün kaynaklara birinci elden ulaşabiliyordum çok e, erken e, aşamada. E, bu İzmir Amerikan Koleji'ndeki deneyim de bunu doğrulayınca artık e, şuraya geldi. Hani sürekli olarak soruyorlar nereden başlayalım, e, işte e, neyi bilmek lazım, işte matematik mi, istatistik mi, makine öğrenmesinde Python mı falan diye. Ben artık direkt e, İngilizce diyorum. İlk önce İngilizceden başlayalım. İngilizceyi hallettikten sonra geri kalan kısmı bir şekilde e, hallediliyor.
Eee, böyle güzel bir deneyim de oldu.
Harika. Bu arada İzmir Amerikan'da online yapmıştın etkinliğini. Pandemi öncesiydi ama sanırım online yürütmüştük. Yani ben öyle yapmıştım aynı etkinlikse eğer.
Eee, yok, o dönemde sanırım senin etkinliğin çakışmıştı ama ben fiziksel olarak oradaydım. O dönemde Hack and Break de eee, vardı.
Aa.
Aynı birbirleriyle birkaç gün arayla. Eee, fiziksel olarak eee, oradaydım. Eee, Hack and Break arkasından eee, İzmir Amerikan diye böyle güzel bir eee, İzmir eee, macerası oldu.
Hmm. Çok iyiymiş gerçekten. Kesinlikle kıskanmadım. Hele bütün etkinliklerin online olduğu bu dönemde asla kıskanmadım e, diyebilirim.
<chuckles>
E, Peki dediğin gibi İngilizce çok önemli. Bu arada ben senin zaman zaman Twitter'da da görüyorum. Doğal dil işleme anlamındaki çalışmalarına da mutlaka katkısı oluyordur dil edebiyat mezunu olmanın diye düşünüyorum.
Eee, evet, bu arada, eee, tabii, eee, şöyle bir şey var, yani makine öğrenmesiyle çalışırken eee, çözüm geliştirdiğimiz alanda tamamen eee, bir uzman olmamız gerekmiyor. Zaten makine öğrenmesinin güzel yanlarından bir tanesi de bu. Elinizde eee, yeterince eee, iyi oluşturulmuş bir veri seti varsa o alanda eee, uzman olmanız gerekmiyor bir çözüm geliştirmeniz için. Eee, ancak eee, o konuda bilgi sahibi olmanız, eee, oradaki eee, verinin ne şekilde eee, oluştuğunu, ııı, iç dinamiklerini, eee, deyim yerindeyse bilmek size eee, daha geniş bir oyun alanı sağlıyor ve eee, yeni şeyler deneyebiliyorsunuz. Diğer türlü sadece eee, var olan eee, araştırmacıların daha önce ortaya koyduğu şeyleri eee, yeniden oluşturma, reproduce etme eee, yoluna gide giderken eee, böyle bir eee, o alanda eğitim aldığınızda yeni şeyler de deneyebiliyorsunuz. Eee, ben de bu anlamda aldığım o dil eğitiminden eee, faydalanıyorum. Hem İngilizce olsun hem eee, Türkçe olsun. Çünkü özellikle eee, doğal dil işleme tarafında eee, birçok çalışma sadece İngilizce'de var. Ama bu İngilizce çalışmaları Türkçe'ye uyarlarken birçok sorunla karşılaşıyoruz. Çünkü İngilizce ile Türkçenin yapısı tamamen birbirinden eee, çok farklı. Eee, hem cümle yapısı olarak hem sözcük yapısı olarak. Eee, bu zorlukları aşmak konusunda eee, bana birçok fayda sağlıyor diyebilirim.
Harika bir cevaptı. Teşekkürler. Bir de aslında bu yapay zeka alanındaki çalışmalarda doğaya önem verme, Green A I adında faaliyetler içerisinde de bulunduğunu biliyorum. Bu konuyla ilgili bizimle paylaşmak istediğin bir şeyler var mı?
Eee, tabii şöyle, eee, değineyim. Yapay zeka çalışmaları bugün özellikle doğal dil işleme tarafında, eee, modeller giderek çok büyük hale geldiler. Bunun, eee, milyarlarca, eee, parametre içeren modeller var. Bunları şu şekilde ifade edebilirim. Eee, bu modeller tek bir G P U'nun hafızasına, eee, sığmıyor. Eee, altmış dört, eee, G P U'nun, eee, seksen G P U'nun hafızasına ancak sığabilen, eee, modeller var ve bunların hem eğitimi hem daha sonra eğitildikten sonra kullanımı, eee, ciddi anlamda, eee, enerji tüketiyor, eee, ve bu kadar enerjinin, eee, tüketimi de bir yerden sonra artık doğa için bir, eee, tehdit oluşturmaya başlıyor ve şöyle bir, eee, sorunumuz da var. Modeller, modellerin, eee, büyüklüğü arttıkça, enerji sarfiyatı arttıkça, eee, rekabet bu noktada, e, oluşmaya başladığında her seferinde, e, daha fa- farklı firma, e, ba-, rakip bir firma daha büyük bir model oluşturuyor. O, bu sefer diğeri ona cevap vermek için daha büyük ve bu, e, böyle zincir şekilde, e, ilerliyor. Bir yerde bunun önüne geçmek, e, ve rekabeti tersi yönünde döndürmek gerekiyor. Daha büyük modeller değil, e, daha az enerji harcayarak, e, yüksek performans elde eden, e, modeller oluşturma yönünde rekabeti dönüştürmek, e, gerektiğine, e, inanıyorum. E, bu noktada da elimden geldiğince hem, e, bu konuşmalarda hem, e, e, topluluk konuşmalarında hem de kendi araştırmalarımda, e, bu yönde, e, ilerliyorum. E, M L on the Edge dediğimiz bir, e, alan var. Bu da özellikle, e, düşük işlem kapasiteli, e, modellerin, e, daha düşük enerjilerle çalıştırılmasını hedefliyor. E, bu alanda, e, modeller geliştirip bunları da, e, açık kaynak şekilde paylaşmak istiyorum. E, bu da önemli çünkü geliştirdiğimiz bir modeli başka birisinin, e, tekrar üretmeye çalışması demek, e, bizim harcadığımız enerjinin, e, en az aynı miktarını, büyük ihtimalle de daha fazlasını tekrardan harcaması anlamına geliyor. Bu yüzden de, e, bulduğum her fırsatta bu çağrıyı yapıyorum. Eğer bir, e, model geliştiriyorsanız, e, bunu mümkünse, e, açık kaynak olarak paylaşmak, e, çok çok önemli. Bu yapay zeka çalışanlar, e, olarak hepimizin, e, çevreye sorumluluğu diyebilirim.
Çok haklısın. Çok güzel bir noktaya değindin. Peki, şimdi yaklaşık on yedi on sekiz dakikadır kayıttayız. Yavaş yavaş toparlayacağım. Ama tabii ki öncelikle izleyicilerin sana başka nerelerden ulaşabileceklerini, başka hangi faaliyetleri yürüttüğünü bilmelerini istiyorum. Neler yapıyorsun expert faaliyetleri içinde ya da dışında? Sana nerelerden ulaşabilirler?
Hı hı. Emm, tabii yine topluluk faaliyeti olarak e, TensorFlow Turkey topluluğunun da e, kurucusuyum. Onu da iki bin on dokuz e, yılının sonunda e, kurmuştuk. Birkaç böyle fiziksel etkinlik e, ardından e, pandemi başladı ve e, bütün etkinlik, etkinliklerimiz orada da online e, olmaya başladı. E, YouTube kanalında, TensorFlow Turkey YouTube kanalında e, bu etkinliklerin kayıtları yer alıyor. Aynı zamanda yeni etkinlikleri e, topluluğun Kommunity hesabından e, duyuruyoruz. E, yakın zamanda e, Discord e, ve Telegram gruplarını da açtık TensorFlow Turkey'nin. Buralarda sürekli olarak aktifim. Kişisel olarak ulaşmak isteyenler için de e, LinkedIn'de her zaman e, ulaşabilirler. E, aynı zamanda e, GitHub'da da elimden geldiğince açık kaynak e, projeleri e, paylaşıyorum. Yaptığım e, hem araştırmalarda hem de diğer e, geliştirmelerin e, sonucunda bunları da takip edebilirler. E, topluluk tarafındaki faaliyetlerimi bu şekilde e, özetledikten sonra e, profesyonel olarak da şu anda e, iki bin on sekizden beri e, A I Labs isimli e, kendi e, kurduğum, co-founder oldum e, startup'ı e, yürütüyorum. Burada e, çeşitli e, projeler gerçekleştirdik. Şu anda e, yeni bazı e, çalışmalar başlayacak. Onlar henüz resmileşmediği için e, duyurmadık ama e, önümüzdeki birkaç hafta içerisinde e, onlarla ilgili de e, paylaşımları e, yapacağım. Resmi olarak onlar da e, duyurulacak.
Ben bahsettiğimiz tüm toplulukların ve senin sosyal medya hesaplarının linkini açıklamaya bırakacağım. Çok teşekkürler katıldığın için. Senin hikayeni paylaşmak büyük bir keyifti.
Çok teşekkür ederim. Benim için de e, konuk olmak çok büyük keyifti. E, umarım izleyenler de e, aynı şekilde keyif almışlardır.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmayı unutabilirsiniz. Bunu dedim ya, dislike coşar. Eğer hem Expert Talks'un yeni bölümlerini hem de kanalda yayınlanan diğer faydalı içerikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.